Hayır.
Hadi.
Hayır.
Evimizde böcek var. Böceği bul.
Sen bul, ben korkuyorum.
Bulamadım. Hadi gel annem, nerede göster.
Kafanda.
Nerede olduğunu göster.
Kafanda.
Kafamda olsa sen öyle durur musun ha? Hadi gel.
Ya, yaklaşmaya korkuyorum, yemin ederim.
Yerini göster de bakayım. Aşkım göster de bakayım anneciğim, nerede?
Anne korkuyorum. Benim yanıma geliyordu.
Sen benim elimden tut. Sen benim elimden tut gel.
Hayır. Burada. Burada yemin ederim. Burada yemin ederim. Halının içine girmiş olabilir. Orada siyah bir şey var. Anne korkuyorum, yemin ederim görmüştüm.
Ama yok. Cookie yemiş büyük ihtimalle.
Yürüyordu.
Cookie yemiştir.
Ölür.
Kim?
Cookie.
Cookie niye ölsün? Cookie böcek yemekle meşgul. Bak orada arıyor vallahi bak. Daha bak bakıyor. Sen niye bu kadar böcekten korkuyorsun?
Ya anne ne yapayım?
Ay saçmalıyorsun ya.
Korkuyorum.
Küçücük böcek ya. Ne yapabilir bize?
Kara Fatma gelse ağlarsın ama.
Niye alayım ben?
Ya yemin ederim yürüyordu, oradaydı.
Cookie yemiş işte, yok.
Neredeydi ya?
Cookie yemiş.
Korkuyorum.
Örümcektir o.
Evet.
Tamam, bir şey olmaz ondan.
Çekti.
Örümcek insana bir şey yapmaz.
Ya var, üstüme geliyordu.
Ne yapacak? Seni mi yiyecek kocaman çocuksun?
Üstüme geliyordu.
Genç, genç bir kızsın artık. Seni mi yiyecek küçücük şey? Şu haline bir bak.
Ama ben korkuyorum.
Saçmalıyorsun. Cookie sen mi yedin böceği?
Yok uzarsa geri.